Belediye başkanımız burada sesinizi de duydu. Biz beraber çalışma yaptık. Bundan sonra okula servisle gidip geleceksiniz. 5 kuruş, 5 kuruş para almadan bedava.
Sabah bırakacağız, akşam alacağız.
Ondan dolayı bu konuda şanslısınız. İnşallah artık servise rahat. Ama sizden de beklentimiz yüksek. Derslerinize güzel bir şekilde çalışacaksınız. Tamam. Özellikle sizin durumunuzu soracağız.
Olarak şu anda bizim Milli Eğitim taşındığı Şeyh Mehmet Besime Öztürk'ün orası.
Anladım.
Burada sadece özellikle o okula gidecek öğrenciler ön planda olmak üzere sadece orası olacak.
Tabii en uzak okulumuz o.
Burada bıraktığı zaman, bıraktıktan sonra aynı güzergahtan devam edecek.
Şurada. Dönüşte de
Burada eğer kız meslek ve kız İmam Hatip'e giden öğrenci kitlesi var ise buradan alacak,
Yolda alacak. Onlar da
Anladım.
yoldan alacak.
Anladım.
Recep Tayyip Erdoğan Parkı'nın oradan ana caddeye çıkacak ve okula bırakacak.
Çok güzel. Süper. Süper.
Hem sabah hem akşam.
Buradaki öğrenciler kız Bize gelen sayıda yok.
Evet, buraya gelecek, yürüyecekler. Şu anda evet.
Tamam, o zaman biz dönüşte buradan gideceğiz.
Evet, aynen.
Tabii. Aynen.
Değil mi? <laughs> Tabii. Evet. Çok güzel. Vallahi Allah hayrınızı kabul etsin. Çok güzel. Yani
Bu sağladığımız kolaylıklar karşısında da sizden de tek istediğimiz başarılı birer öğrenci olmak. Okuyacaksınız, üniversite okuyacaksınız. Hem ailenize, hem milletinize, hem memleketinize faydanız olacak. Biz sadece bunu istiyoruz. Sizin eğitiminiz için elimizden ne gelirse kaymakamımızla birlikte yapacağız, yapmaya da devam edeceğiz.
hadi iyi dersler.
Buradan gelin gençler.
Yolda inmek yok abi. Direkt okul. Hadi kendinize iyi bakın. Hadi.
Acele etmeyin, acele etmeyin.
Hadi iyi dersler. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın.
Ücretsiz servisimizi sağlayan Araban Belediye Başkanımıza ve Kaymakamımıza çok teşekkür ederim.